Aşağıda hareket eden bazı araçlar verilmiştir. Bunlardan ivmeli hareket edenlerin yanındaki kutucuğa tik işareti koyunuz şeklinde sorulmuş. İvme neydi? İvme birim zamandaki hız değişimiydi. Ve acceleration İngilizcesi delta V bölü delta T yardımıyla bulunuyor. Yani o halde arkadaşlar küçük a ile gösterilecek. Hız değişimi derken de aklımıza sayısal bir değer de yön de gelecek. Yani hızı yön olarak değiştiğinde, mesela bu yönde giden bir araç varken eğer bu yöne dönüyorsa veya bir süre sonra ters yöne dönüyorsa bu da bir hız değişimidir. Yani hıza değer olarak ve yön olarak değişimine bakmamız gerekecek. O halde birinci olarak kırmızı ışık görünce yavaşlayıp duran araba. Ne yaptı? Hızında bir değişime sebep oldu mu? Oldu. Yavaşlayıp durmuş çünkü. O zaman bir ivmeli hareket söz konusu. 2. Sürtünmelerin ihmal edildiği ortamda ağaçtan düşen elma. Ağaçtan düşen elma yer çekimi ivmesiyle yere doğru hızlanarak hareket eder. Yani hızında bir değişim olur. 3. Doğrusal bir rayda sabit hızla hareket eden bir tren. Sabit hızla gittiği için hızının değişmediği söylenmiş. O halde arkadaşlar burada ivmeli hareket söz konusu değil. Hızı sabitse ivmesi yok. 4. Saatte 4900 km bölü saat sabit hızla doğrusal yörüngede hareket eden bir uçak diyor bakın. Sabit hızla gittiği için hızının değişmediği bir şeyin sabit olması değer olarak aynı değerde kalıp hız olduğu için de yönünde değişmemesi anlamına gelecek. Yani hızla herhangi bir değişim söz konusu değil. O zaman demek ki ivme yok. 5. Çembersel bir pistte sabit 40 metre bölü saat süratle hareket eden araba. Şimdi çembersel yörüngeye baktığımızda çembersel yörüngede arkadaşlar süratinin değeri belki değişmiyor ama yön olarak baktığımızda hızının yönünün değiştiğini gözlemliyoruz. Yani burada bir ivmeli hareket söz konusu. Hızı vektörel olarak değişmiş, yön olarak değişmiş. O halde burada bir ivmeli hareket var. 6. Hızını sıfırdan 10 metre bölü saniye çıkaran bir motosikletli. Hızı sıfırmış, 10'a çıkarmış arkadaşlar. Hızda değer olarak bir değişim söz konusu mu? Evet, hızlanmış. O zaman demek ki burada bir ivmeli hareket yapmış. Doğrusal yolda hareket eden K ve L araçlarının zaman sürat değerleri ile M aracının zaman ve konum bilgileri verilmiştir. Bu araçlardan ivmeli hareket yapanları belirleyiniz. İvmeli hareket yapanların ivme değerlerini bulunuz şeklinde sorulmuş. İvme neydi? İvme birim zamandaki hız değişimine diyoruz. Hızı ister değer olarak değişsin, isterseniz yön olarak değişsin. Yani hızı değiştiği durumlarda ivmeli hareket yapar.
Şimdi K aracına bakalım. Sürati arkadaşlar bakın 4 artmış, 4 artmış, 4 artmış, 4 artmış, 4 artmış. Yani hızında eşit zaman aralıklarında eşit miktarda bir artış gerçekleşiyor. Bir saniyedeki artış 4 olduğu için ivmesinin burada 4 olduğunu söyleyeceğiz. K aracının ivmesi 4 metre bölü saniye karedir. Her saniye aralığında hızındaki değişim 4. İvmeli hareket yapmış. İkincisine baktığımızda her saniye aralığında bakın 30'dan 25'e, 25'ten 20'ye, 20'den 15'e, 10'a ve 5'e düşmüş. Yani L hareketlimizde bir ivmeli hareket yapmış. İvmesi de arkadaşlar 5, 5 azaldığı için eksi 5 metre bölü saniye kare olmuş olacak. Her saniyedeki hızındaki değişim eksi 5'tir. M aracına baktığımızda konum zaman grafiği verilmiş. O halde her saniye aralığında bakın ne yapmış? Burada 5 metre, 5 metre, 5 metre, 5 metre, 5 metre yol almış. Yani o zaman her saniye aralığında aldığı yol aynı olduğu için burada hızımız, V değerimiz x bölü t'den dolayı bakın delta x bölü delta t diyelim şöyle hız, birim zamandaki yer değişimi hep bir saniye aralığında 5 metre yer değiştirmiş. Yani hızı sabit arkadaşlar. 5 metre bölü saniye hızla, sabit hızla hareket ediyor. Sabit hızla hareket eden cisimlerin ivmesi olmaz. Demek ki M'nin ivmesi yok. İvmesiz bir hareket yapmış. Çünkü sabit hızla gidiyor. Sabit hızla gittiğini de eşit zaman aralıklarında eşit miktarda yol aldığı için, yani düzgün doğrusal hareket yaptığı için buradan anlıyoruz. Demek ki K ve L'de bir ivme söz konusu. K'da pozitif, L'de negatif bir ivmemiz var. Hızında artış, hızında azalma gerçekleşmiş. M'de ise hızında bir değişme olmadığı için M ivmesiz bir hareket yapmıştır diyeceğiz. X, Y, Z araçlarının K ve L noktalarından geçerken sahip olduğu süratler verilmiştir. Buna göre A, X, Y, Z araçlarının hız değişimlerini bulunuz şeklinde soruluyor. Arkadaşlar hız değişimine baktığımızda delta V, delta değişim demek, delta V'de hız değişim demek. Son hız eksi ilk hız yardımıyla bulunuyor. Vektörel olduğu için yönüne de dikkat etmenizi istiyoruz. O halde X aracı için konuştuğumuzda delta V X diyorum. Bakın son hızımız 8, artı yönde 8, ilk hızımız da 0 olduğu için 8'lik bir pozitif değişim gerçekleşmiş. İkinci hareketlimiz delta VY diyelim. Son hız eksi ilk hız dediğimizde son hızımız 5, eksi ilk hızımız da 15 olduğu için çıkarttığımızda eksi 10 metre bölü saniyelik bir değişim gerçekleşiyor. Yani 10 azalıyor.
Delta ve Z'ye bakarsak da Z'de arkadaşlar son hızı eksi ilk hız dediğimizde son hızımız bu. Eksi ilk hız dersek tersini alıp toplayacağız. Yani şöyle yazıyoruz arkadaşlar. V2 eksi V1 demek V2 artı eksi V1 demektir. Yani son hızdan ilk hızı çıkarmak, son hızla ilk hızın tersini toplamaktır. Bakın son hızımız aşağı yönde 10. İlk hızın tersini alalım. Yukarı yönde 10 iken aşağı yönde 10 olacak. İlk hızın tersini alıp toplayacağız. O zaman ne oldu? Aşağı yönde 20 çıktı. Yani hız değişimi arkadaşlar 20 olmuş oluyor. Bunu nasıl yazacağız? Son hız eksi ilk hız. Son hızımız eksi yönde, yani aşağı yönde 10 metre bölü saniye. Eksi ilk hızımız da yukarı yönde 10 metre, pozitif 10 metre bölü saniye. Yani o zaman eksi 20 metre bölü saniye bir hız değişimi gerçekleşmiş oldu. B, X aracının KL arasındaki hareket süresi 4 saniye olduğuna göre ivmesinin büyüklüğü kaç metre bölü saniye karedir? Şimdi KL arasında X aracı için konuşuyor arkadaşlar. X aracı için A ivmesinin büyüklüğü. A eşittir delta V bölü delta T diyeceğiz. Delta V'miz 8'di. 8'i bu arada geçen süreye bölersek artı 2 metre bölü saniye karelik ivmesi var. Y aracının ivmesi eksi 5 metre bölü saniye kare olduğuna göre KL arasındaki hareket süresi ne kadardır demiş. Arkadaşlar bu aradaki hız değişimini bulmuştuk eksi 10 diye. İvmesi eksi 5 ise bakın A eşittir eksi 5, o da eşittir delta V bölü delta T. Delta V'miz eksi 10'du. Delta T'mizi de bilmiyoruz. Zaten bize bunu soruyor. Ne kadar süre geçmiştir şeklinde. Bakın buradan 2 saniye sürenin geçtiğini bulabiliriz. Z aracının süratini değiştirmemesine rağmen neden ivmedar hareket yaptığını açıklayınız. Sürati değişmiyor ama ivme zaten süratle alakalı bir kavram değil. İvme birim zamandaki hız değişimidir. Onun için delta V bölü delta T bulunurken hız vektörel olduğundan dolayı yönü değiştiği sürece ivmede hareket yapmış olur. Bakın yukarı yöndeyken aşağı yönlü olmuş, şekle göre yönü değişmiş. O zaman hızımızın yönü değiştiği için hızı değişmiş oluyor. Hız değişimi varsa ivme vardır diyoruz. Yani demek ki neden ivmede hareket yapmış? Çünkü hızının yönü değişmiş. Yönünde bir değişme gerçekleşmiş. Hızın yönü değiştiğinden diyelim. Değiştiği için. Burada bir ivmeli hareket söz konusu olmuş oluyor.
İvme ile ilgili olarak yargılarından hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş. 1. Vektörel bir büyüklüktür. Evet, ivmenin yönü vardır. Çünkü ivme birim zamandaki hız değişimidir. Hız vektörel olduğundan dolayı işte vektörel bir değişimi zamana bölersek karşımıza vektörel bir büyüklük çıkar. 1. Doğrudur. 2. Birim zamandaki yer değişimidir. Arkadaşlar ivme birim zamandaki hız değişimidir. 2 yanlış. Birimi metre bölü saniyedir. Şimdi birimini bulurken hızın zamana, yani birim zamandaki hız değişimi olduğu için hızın zamanı oranıyla bulunur. Hız metre bölü saniye ile bir de saniye bölerseniz karşınıza metre bölü saniye kare ifadesi çıkar. O halde metre bölü saniye dediği için bu da yanlış. Cevap yalnız 1, yani A seçeneğimiz doğrudur. Aşağıda araçların yaptığı hareketler verilmiştir. Buna göre bu hareketleri yapan araçlardan hangileri ivmeli hareket yapar şeklinde sorulmuş. İvme neydi? Birim zamandaki hız değişimiydi. Yani delta V bölü delta T yardımıyla bulunuyordu. Peki hız nasıl değişir? 1. Değeri artabilir veya değeri azabilir. Yani cisim hızlanabilir, yavaşlayabilir veya yön değişimine sebep olabilir. Eğer bir cisim sağa doğru giderken yukarı doğru dönüyorsa veya aşağı doğru dönüyorsa veya geriye dönüyorsa bu hareketlerin hızı değişmiştir. Çünkü hız vektörel, yönü değişince hızı da değişmiş oluyor. Buna göre 1. Hareket halindeki iken frene basıldığında, frene basıldığında araç yavaşlar, hızının değeri değiştiği için ivmesi değişir. Hareket halindeyken gaza basıldığında, yine gaza bastığında da hızının büyüklüğünde bir artış gerçekleşiyor, hızı değişiyor. Hareket halindeyken direksiyonu çevrildiğinde, direksiyon çevrilince yönü değiştiği için yine hız değiştiğinden dolayı ivmeli hareket yapar. İvme birim zamandaki hız değişimi olduğu için hızı yön olarak değiştiğinde de ivmeli hareket söz konusu olmuş oluyor. Yani buraya dikkat edin. Cevap E seçeneği olmalı. Bir cisim kuvvetlerin etkisinde farklı hareketler yapabilir. Buna göre yukarıdaki hareket türlerinden hangileri yalnızca öteleme hareketine örnek olarak verilebilir şeklinde sorulmuş. Şimdi dönme, öteleme, titreşim şeklinde hareketler var. Burada yalnızca öteleme hareketi, yani ilerleme hareketi yapsın istiyor. 1. Yüksek hızlı trenin düz raylarda ilerlemesi. Bakın düz bir rayda yüksek hızlı tren ilerlerken bir öteleme hareketi yapıyor mu? Evet, yalnızca öteleme hareketi yapıyor. Trene komple bakıyoruz. Öğretmenim tekerlekleri dönüyor ya, ama tekerini demiyor bize. Treni söyle. Treni komple düşünüyoruz. O halde tren burada bir düz rayda ilerlerken öteleme hareketi yapmış oluyor. 2. Uçaktan atlayan bir paraşütçünün yere doğru inmesi. Şimdi paraşütçü yere doğru inerken arkadaşlar ne yapıyor? Bu şekilde bakın şöyle yaparsak aşağı doğru bir öteleme hareketi yapmış oluyor. Yani bir dönme hareketi yapmıyor. Yalnız öteleme hareketi yapıyor. Yani döne döne inmiyorsa, direkt böyle düz bir şekilde aşağı doğru iniyorsa arkadaşlar bu yapabilir, örnek verilebilir diye sorduğu için olabilir.
2. Bungee jumping yapan sporcunun hareketi. Bungee jumping yapan sporcunun hareketi bir titreşim hareketi. Yani orada bir esneyen bir ip var arkadaşlar. Bu ip sayesinde gerilip gevşemesinden dolayı orada bir iki nokta arasında bir titreşim hareketi yapmış oluyor. Sadece öteleme hareketi değil, bir de titreşim hareketi söz konusu olduğu için bu örnek olarak verilemez. O halde 1 ve 2 cevabımız C seçeneği doğrudur. 108 km bölü saat büyüklüğündeki sabit hızla hareket etmekte olan araç önündeki kırmızı yanmakta olan ışığı görünce frene basıp yavaşlıyor. Aracın ön ucunun KL çizgisinde durabilmesi için aracın yavaşlama ivme süresi 6 saniye olduğuna göre ivmesinin büyüklüğü kaç metre bölü saniye karedir şeklinde sorulmuş. Bakın metre bölü saniye kare cinsinden ivmeyi soruyor bize ve hızımız da arkadaşlar 108 km bölü saat cinsinden verilmiş. O zaman kilometre bölü saati metre bölü saniye çevirmemiz lazım. 108 kilometre bölü saati bakın metre bölü saniye çeviriyorum. 108 çarpı 1 kilometre 1000 metre olduğu için 1 saatte 3600 saniye olduğu için bakın metre bölü saniyeye dönüştürdüm. Küçük de bir işlem yapacağım. Burası 30 yapıyor. O halde arkadaşlar 30 metre bölü saniyeye dönüşmüş oldu. Peki bize ivmeyi sormuş. Yani acceleration delta V bölü delta T yardımıyla bulunuyordu. Ne kadar hızında bir değişme var? Kilometre bölü saatten metre bölü saniyeye dönüştürdüğümüzde burada 30 metre bölü saniyelik bir hız değişimi var. Son hız 0 eksi ilk hız 30 bölü bu arada geçen sürede 6 saniye olarak verilmiş. İvmesi eksi 5 metre bölü saniye karedir. Bize büyüklüğü sorulduğu için 5 metre bölü saniye kare, yani cevap B seçeneği olmalı. Mehmet A kentinden B kentine gitmektedir. Mehmet'in arabasının ön panelindeki saat, kilometre, tarih gibi değerler A kentindeyken şekil 1'de, B kentindeyken şekil 2'deki gibidir. Arabanın ön paneli doğru değerleri gösterdiğine göre niceliklerinden hangileri bulunabilir şeklinde sorulmuş. Saat göstergesine baktığımızda 07.15 iken 10.25'i gösterdiği için burada delta t yani geçen süreyi bulabiliriz. Yine 9875'ten 11.180 kilometreye çıkmış. Yani buradan da yer değiştirmesi, daha doğrusu aldığı yolu bulabiliriz. Çünkü yer değiştirme yönlü uzaklık olduğu için aldığı yolu bulabiliriz. Aldığı yolu buluruz. Yine tarihine baktığımızda arkadaşlar tarihinde bir gün içerisinde, yani aynı gün içerisinde gerçekleştiğinden dolayı işte zamanda herhangi bir ekleme yapmayacağımızı anlarız. Yani mesela bir gün geçmişse 24 saatte eklememiz gerekiyordu. Onun da geçmediğini fark etmiş oluruz. Şimdi buna göre 1. Aracın ortalama sürati. Evet, ortalama sürat arkadaşlar bulunabilir. Çünkü alınan yolu zamana böldüğümüzde karşımıza sürat değeri çıkıyordu. O halde zaten araçların göstergeleri sürati ölçüyordu ve buradan sürat değerine ulaşırız. Yapılan yer değiştirmenin büyüklüğü. Arkadaşlar burada 9875 ile 11180 arasında alınan yol değeri bulunmuş oluyor. Yön kavramını burada katmadığı için göstergemiz sonuçta tekerleğin ne kadar yol aldığını bize gösteriyor. O halde burada yer değiştirme büyüklüğüne ulaşamayız. Yolculuk süresi. Yolculuk süresine buradan göstergeden bakıp zaman eksenin göstergesinde bulabiliriz. Yolculuk süresini arada geçen farka bakarak. O halde 1 ve 3 bilgilerine ulaştık. Cevabımız C seçeneği doğrudur. Aşağıda doğrusal yolda hareket eden aracın zaman ve hız değerleri verilmiştir. Buna göre bu aracın ivmesi kaç metre bölü saniye karedir şeklinde sorulmuş. İvme yani acceleration birim zamandaki hız değişimine eşit. Delta V bölü delta T yardımıyla bulunmuş oluyor. Zaman sıfırdan başlamış, 6 saniye geçmiş. Bu arada arkadaşlar 18 metre bölü saniye hıza çıkmış sıfırdan. Yani delta V'si 18, delta T'de 6 olduğu için bu aralıktaki ivmesi 3 metre bölü saniye kare şeklinde olur. Yani her saniye aralığında bakın 3, 3, 3, 3, 3, 3. Birim zamandaki hız değişimi 3, pozitif bir değişim olduğu için de pozitif 3 yani artı 3 metre bölü saniye karelik bir ivme değerine ulaşırız. Cevap D seçeneği doğrudur. Cisimler birden çok hareketi aynı anda yapabilirler. Buna göre hangilerinde cisimler aynı anda birden çok hareket yapmıştır şeklinde sorulmuş. Hareket, öteleme hareketi, dönme hareketi, titreşim hareketi gibi farklı hareket türlerine ayrılabiliyor. Ona göre 1. Doğrusal bir yolda kaymadan hareket eden bir arabanın tekerinin hareketi. Tekerlek arkadaşlar hareket ederken hem dönme hem öteleme hareketini birlikte yapar. Mesela şöyle bir tekeri düşündüğümüzde araç ilerlediğinde hem dönüyor bu hem de öteleme hareketi yapmış oluyor. Dönerek öteleme hareketi iki hareketi birlikte yapmış. 2. Düz yolda giden arabanın direksiyon hareketi. Arkadaşlar şimdi arabanın direksiyonunu düşünüyoruz. Tabii hareket eden bir araçtan bahsettiğimiz için şöyle direksiyonumuz olsun bu. Bir kere araba sağa doğru gittiği için direksiyon da sağa doğru gidiyor. Bir öteleme hareketi söz konusu. Düz bir yolda giden arabanın direksiyonu dediği için direksiyona herhangi bir çevirme işlemi yapıyor muyuz? Yapmıyoruz. Düz bir yolda gidiyoruz çünkü. O zaman direksiyonu çevirseydik, yani çembersel bir yörüngeye girseydi, o zaman ne yapacaktık? Direksiyonda dönme hareketi de yapacaktık. Burada sadece öteleme hareketi yapmış. Yani tek bir hareket yapmış.
3. Yuvarlanarak kaleye doğru giden topun hareketi. Şimdi yine topu arkadaşlar tekerlek gibi düşünebilirsiniz. Sonuçta yapı itibariyle hem dönme hem öteleme hareketini birlikte yapmış oluyorlar. Yani şöyle burada 3 boyutlu olduğunu, yani top olduğunu göstermek için bunun şu şekilde çizgiler çizelim. Topumuz buradan hem dönme hem de öteleme hareketi yaparak ne yapacak? Kaleye doğru ilerleyecek ve dönecek. İki hareketi birlikte yaptığı için cevap 1 ve 3, yani C seçeneği doğrudur. Parka oynamaya giden Elif için yargılarından hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş. 1. Salıncağa binip sallandığında titreşim hareketi yapar. Evet, iki nokta arasında gitme gelme hareketi titreşim hareketidir. Salıncak da bunu gerçekleştirdiği için doğru. 2. Dönme dolaba binip dönmeye başladığında dönme hareketi yapar. Yine dönme dolaba baktığımızda arkadaşlar şu şekilde bir yapımız var. Kabine biniyor. Kabinde sonra kabin bir nokta etrafında sürekli ne yapıyor? Bir dönme hareketi gerçekleştirmiş oluyor. Mesela kabinimiz şurası olsun. Ne yapıyor? Bir merkez etrafında sürekli bir dönme hareketi yapıyor. Yani ikinci yargımız da doğru. 3. Kaydırakta kaymaya başladığında öteleme hareketi yapar. Kaydırakta kaymaya başladığında, şimdi kaydırağımız da şöyle olsun arkadaşlar. Şu şekilde bir kaydıraktan aşağı doğru kayıyor olsun. Şöyle yanlarını da kapatalım. Ve burada yapmış olduğu hareket bir öteleme hareketidir. Yani demek ki arkadaşlar şuraya otursun, kayarken öteleme hareketi yapmış oluyor. Dönme hareketi yapmadığı için ve bu da doğru. Hepsi doğru olduğundan dolayı cevap E seçeneği olmalı. İlk hızı 10 metre bölü saniye olan aracın ivmesi 3 metre bölü saniye karedir. Bu araca ait hız ve zaman tablosundaki boşlukları doldurunuz şeklinde sorulmuş. Şimdi bakın arkadaşlar burada cismimiz her saniye aralığında, bakın ilk hızı 10 olduğundan dolayı başlangıçta 10 metre bölü saniye hızla başlayacağım. Birim zamandaki hız değişimine ivme dediğimiz için ivmemiz 3 metre bölü saniye kare olduğu için pozitif vermiş. O halde 1 saniye sonra hızımız 13 metre bölü saniyeye çıkacak. Sonraki 1 saniyede 16 metre bölü saniyeye, yine 19, 22 ve 25 şeklinde devam edecek. Yani her saniyedeki hız değişimi yani ivmesi 3 metre bölü saniye olacak. Demek ki arkadaşlar zaman hız tablomuz bu şekilde doldurulmalı. Sorumuz dönerek öteleme hareketine iki örnek veriniz şeklinde sorulmuş. Şimdi dönerek öteleme hareketi iki hareketi birlikte yapan hareket anlamına gelmiş oluyor. O zaman bir tekeri düşündüğümüzde arkadaşlar hem ilerlemesinden dolayı hem de dönmesinden dolayı iki hareketi birlikte yapmış oluyor.
Yine burada bir bowling topunu düşündüğümüzde hedeflere vurması için atıyoruz. Hem öteleme yani ilerleme hem de dönme hareketini, ikisini birlikte yapmış oluyor. Yine bir platform düşünün. Dönen bir platform var. Bu platform mesela atlı karıncayı düşünün arkadaşlar. Atlı karıncanın dışından içine doğru dönme merkezine doğru hareket ediyorsunuz. Hem platform dönüyor, siz de dönmüş oluyorsunuz. Hem de orta noktaya doğru ilerliyorsunuz. Yani bir öteleme hareketi yapıyorsunuz. Yani dönerek öteleme hareketi de burada çocuğun yapmış olduğu hareket olmuş oluyor. Örnekleri bu şekilde verebiliriz. Sorumuz titreşim ve öteleme hareketinin birlikte olduğu iki örnek veriniz şeklinde sorulmuş. Bakın salıncakta sallanan çocuğu düşünelim. Salıncakta sallanırken bakın ne yapıyor? Hızlanıp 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 sonra yavaşlayıp yavaşlayıp duruyor. Bu iki nokta arasında K, L noktaları diyelim. Ortaya da O noktası dediğimizde bakın bu aralıkla sürekli gitme gelme hareketi, bir titreşim hareketi yapıyor. Tabi bu arada ilerlerken arkadaşlar bir öteleme hareketi yapmış oluyor. Yani titreşim ve öteleme hareketini birlikte yapmış oluyor. Yine saatin sarkacına baktığımızda denge konumundan buraya kadar saatin sarkacını çektik, bıraktık. Ne oluyor arkadaşlar? Bu iki nokta arasında gitme gelme hem öteleme hem de iki nokta arasında bir titreşim hareketi yapmış oluyor. Aynı şeyi saz telini düşünün. Teli denge konumdan çekip bırakıyorsunuz. Hem öteleme hareketi hem de burada titreşim hareketini yapmış oluyor. Oradaki bir noktayı, bir kurdaleyi bağladığımızda. Şimdi buraya yaya bir cismi bağladık ve bıraktık. Yay denge konumuna geldi. Sonra ben bunu çektim, bıraktım. İki nokta arasında gidip gelme hareketi. Yani hem titreşim hareketi yapmış oluyor hem de arkadaşlar burada bir öteleme hareketi yapmış oluyor. İlerleme ve titreşim hareketini birlikte yapmış oluyor. Örnek olarak bunları verebiliriz. Aşağıda verilen hareketlerin türlerini yazınız şeklinde sorulmuş. 1. Dünyanın güneş etrafındaki hareketi. Arkadaşlar dünya güneşin etrafında bir dönme hareketi yapıyor. Dönme, ayrıyeten bir de öteleme hareketi yani ilerleme hareketi yapmış oluyor. Öteleme, dönme ve öteleme hareketini birlikte yapar diyeceğiz. Yine sarkaçta saatin sarkacının hareketi. Sarkacın hareketine baktığımızda arkadaşlar bakın bir önceki sorumuzda vardı. Sarkaç bakın buradan bıraktığınızda şöyle gidip geliyor. İki nokta arasında bir kere bir titreşim hareketi yapmış oluyor. Bir de ötelenerek gittiği geldiği için titreşim ve öteleme hareketini birlikte yapmış oluyor. Titreşim ve öteleme şeklinde bir cevap olmalı.